Az değil misiniz lan? Az değil misiniz?
Bunlardan önde var mı? Bunlardan önde var mı? Var mı önde? Yok. Bak bunları nasıl yapacağız dedik daha. Bunlar ayrılacak. Şunlar ayrı bir yere konacak. Şu büyükler ayrı bir yere konacak.
Bunlar
Üç çeşit. Üç çeşit de arkada mesela ben şurada şimdi, şimdi şu, şu şöyle bir şey, şöyle bir şey şurada bir tane yok.
Başak sen şimdi onu göster. Arkada bunlar da var.
Hayır hayır hayır.
O zaman tarlaya gitmemiz lazım.
Şöyle, şöyle şu büyük.
Bu bizim suçumuz değil. Standart ayarlayamayım ki.
Sen beni dinle bir. Şu, şu oradan aldım bak.
Başkan onu bak. Ya kaç çeşide uygun Arkada bunlar da var.
Bak şuradan aldım. Hepsi böyle değil mi bunlar? Önün hepsi böyle. Evet evet. Önün hepsi böyle mi? Arkada bir tane yok öyle. Arkası öyle değil. Önü başka.
Ya biz bu işi zor yapacağız o zaman.
Olabilir.
Vallahi zor yapacağız.
Başkanım
Evet, çürük dersen.
Bunları, bunları ayıracaksınız.
Başkanım. Ya kaç çeşit ayıracağız?
Şunları, şunları bak. Şunu vatandaş, vatandaşa şunu göstereceksin sen.
Çürük varsa ya başkanım kaç çeşit ayıracağız? Söyleyin ona göre ayıralım. Başkanım kiloya denk gelmeyince mecbur küçük olmak zorunda.
Vatandaşa şunu göstereceksin, şunu vereceksin. Doğru mu bu? Doğru mu bu?
Bir tane müşteri şikayet etsin Cahit.
Şunu gösterecek, şunu göstereceksin ve şunu vereceksin. Gösteri çağırmaya gerek yok.
Önce elemanı öldürecek.
Şunu öne koyduğun sürece problem yok. Ama sen bunu arkaya bunu koyduğun diye bir şey yok.
Başkanım çürük derseniz anlarım. Çürük derseniz anlarım.
Onlar ayrılacak.
Çürük olmadığı sürece sorun yok.
Bunlar ayrılacak.
Elinizde bir kapıda geliyorsunuz, çay yapıyorsunuz. Başka bir bok yok.
Bunlar ayrılacak.
Başkanım, başkanım bu işi nasıl yapacağınızı biliyor mu?
Burada çürük varsa söyleyin ya.
Bu işi nasıl yapacağınızı biliyor mu?
Burada çürük varsa söyleyin.
Başkanım, elinizde bir kamera neyini çekiyorsunuz?
Vallahi bıktık utandık. Pazarcı başkanı.
Neyini çekiyorsunuz?
Pazarcı başkanı. Burada çürük varsa söyleyin ya. Her müşteri getir.
Nereye kadar? Başkanım.
Ama şimdi bak ayıracaksın.
Gelin ya. Öldüreceksen ne var burada? Çürük mü var?
Ayıracaksın.
Lan ben sabahtan beri ayırıyorum. Ben yoruldum burada. Sabahtan beri ayırıyorum.
Bunu
Çürük varsa çürüğü söyleyin.
Gel o zaman ne yapacaksan yapın ya.
Şurayı bir boşaltın hadi ya.
Lan bu kadar olmaz sen. Ne yapmak istiyorsun burada? Sen ne yapmak istiyorsun?
Bak ayrı yok, gördün mü? Kovanın ayrı yok bak, bak görüyor musun bak?
Düzgün esnafa bir şey demiyorum. Önü bir arkası bir olacak ya başka bir şey demiyorum.
Ayrı, ayrı görüyor musun? Bak buna da var, var mı?
Önü bir arkası bir olacak. Önü bir arkası bir olacak.
Bir tane var mı?
Önü bir arkası bir olacak.
Bir tane var mı?
Ya haklı başkanım.
Yani siz bizim üstümüze gelince müşteri de bizim üstümüze geliyor.
Gelir, müşteri haklı.
Yeter artık gıda geldi ya.
Müşteri haklı.
Biz de pazarları kapatacağız burada. Kapatacağız. Kapatacağız.
Kapat abi. Kapat abi.
Kapatacağız. Vallahi kapatacağız.
Kapat abi.
Vallahi bu kadar olmaz ya.
Önü arkası bir olacak.
Müşteri geliyor.
Önü arkası bir olacak.
Ya böyle arkası bir olacaksa gelen yetmiş kilo alırsan kilo oluyor mu?
Ben buradan alayım yavrum.
Tanesi kaç lira? yüz elli kilo falan yok mu? Burası kaç kilo ya? Bir kere üretici günlük yüz elli kilodan fazla satamaz. Çünkü ürettiği yüz elli kiloyu geçmez. Ondan sonrası alsata girer. Alsatta esnafındır.
Yani önüne güzel güzel irilerini koyuyorlar. Arkasına küçücük küçücük kötü kötü domatesler.
Bir hesabını yap. yüz elliden fazlasının cezasını yaz. Bir de bu kadın çürüğü çarığı gidiyor eve açıyor. Önü gayet güzel.
Yemin ederim ha getireyim bak şimdi.
Arkası çürük çarık. Bu yakışır mı bize ya?
Kimin bu?
Yok, bunu değil. İki tane oğlan çocuğu.
Kim bu? Sen kim? Nerede olan çocuğu nerede?
Bilmiyorum ki.
Şu, şu kardeşim. Gel abi gel.
O da değil, o da değil.
Abi bir saniye.
Bu da değil, bu da değil.
O değil, şuradaki onun muydu?
Başka kim var?
Ha, ona bir şey diyemem.
Ablamızı aldatmış.
Vallahi eve vardım ki kardeşim, çarpıttım, hep çürük ya domatesler.
Domateslerini al. Önü gayet güzel, muntazam. Eve gitmiş açmış, annemiz siyah.
Evet, önü yumruk gibi. Eve vardım hep akıyor.
Bu tezgah.
Ha, iki oğlan vardı burada. Ama onları göremedim, şu anda yoklar.
Bu tezgah. Şimdi asla buna müsaade etmeyeceğim. Bir kere üretici, üretici en fazla yüz elli kilo satacak.
Ha getireyim bak. Hatta da geleyim diyordum, başkanım dedi ki böyle bir şey varsa götüreyim dedi, ben onun için geldim.
Parçalı konuşalım. Bir kere
Tamam abla geleceksin dedi.
yüz elliye, yüz elliye dikkat edin. Üretici yüz elli kilodan fazlasını satamayacak bir. İki, ablamız da gördüğü gibi önü güzel bir de arkası leş.
Evet, çok güzel. Ben sürekli oradan alıyorum başkanım zaten.
Bu kadına yazık değil mi ya? Kadına yazık değil mi?
Ama gittim ki eve hep çürük.
Ne yapıyorsun abi?
Ya bir dur sarımsağa bakacağım arkadaş.
Ya bakarsın bir saniye.
Tamam mı?
Allah Allah dur.
Kimse kimseyi aldatmayacak.
Aynen, bir daha böyle olmaz.
Kimse kimseyi aldatmayacak.
Başkanım yalnız yüz elli kilo mazot paramız
Üretici mazotu bilmem, yasal neyse o. Üretici kaç kilo satacaksa o kadar satacak. Yoksa ne yapacaksın? Sen buradan pazarcı olacaksın sen.
Kalanı başkanım.
Pazara geçeceksin.
Vallahi ben gelecektim buraya.
Üreticiyim demeyeceksin.
Sen bana bunu nasıl yaptın, niye verdin diye.
yüz elli kilodan fazlaysa pazardan tezgah alacaksın, pazarda satacaksın.
Başkanım deyince
Ama üreticinin hakkı kaç? yüz elli ise yüz elli.
sürekli de alıyorum. Çok güzel alıyorum.
Sen daha fazla diyorsun, o tarafa geçeceksin.
Başkanım, Karaburun köyünden getiriyoruz.
Oraya geçeceksin.
yüz kilometre yer, bin liralık mazot yakıyoruz.
Tamam, o, o, ya kanun öyle mi değil mi?
Onun
yüz elli kilo.
kanun önemli ama Cumhurbaşkanımız ne diyor başkanım?
Ama bak şimdi sen, sen sat.
Köylü, köylü kardeşim üretecek, ürettiği gibi semt pazarlarına esnaf olacak.
Sen sat. Sen sat. Ama nasıl satacaksın?
Nasıl satacağız başkanım?
Üretici gibi değil, esnaf olacaksın. Şey, pazarcı esnaf olarak sat, istediğin kadar sat.
Başkanım hem üretici hem üretici hem esnaf olma şansımız yok.
Kural bu. Ya kural bu. Sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Demiş ki hükümet, kanun demiş ki,
Başkanım yüz elli kilo domates, yüz elli kilo domates iki bin lira, bin lira zaten mazot yakıyoruz orada.
ya tamam ben seni anlıyorum.
Üret, üretmeyelim mi başkanım?
Ben fazlasını sat diyorum. Ama pazarcı esnaf olarak satacaksın.
Nasıl satacağız?
Pazarcı esnaf olarak satacaksın. Sat.
Ya başkanım hem esnaf hem üretici olma gibi bir şansımız yok ki.
Üretici yok.
O zaman üretmeyelim mi başkanım?
Dolayısıyla o, o ablamızı kandıran kim şimdi burada?
Bilmiyorum başkanım, yani şu emeklerin hali orada nasıl satacağız başkanım?
Ya üret orada sat diyorum ben sana. Orada satacak. Ya neyse şimdi tartışmaya gerek yok.
Yok tartışmıyoruz başkanım, niye tartışalım?
Kural bu. Kural bu. Orada satacaksınız. Tamam mı abla? Burası öyle mi tezgah? Bu tezgahla ilgili de gereğini yapın. Ve o e, fazla ürünler burada satılıyor. Pazarcı olarak satılıyor. yüz elliye kadar üretici, yüz elliden sonra pazarcı. Aldatan bizden değildir. Bak ben buraya parka geldim. Parkta konuşuyordum. İki tane yaşlı ablamız oturuyorlar. Biz de seni arıyoruz başkanım dedi. Ne oldu? Başkanım bana çok affedersin sinkafla küfrettiler ve kovdular pazarcı dedi. Kim bana göster bak. Şimdi geldik orada ben sinek dedim diyor, bilmem bir şey dedim, yalan söylüyor.
Başkanım onlar etik değil de yalnız üret.
Yani bir vatandaşa sahtekarlık bir de sinkaf, öyle bir şey yok.
Yani sizler de bizler için uğraşıyorsunuz başkanım yani.
Şimdi ablamız orada muzu buldu.
Sizler için de uğraşıyoruz, bizler için de yani.
Ben sabah geldim aldım diyor.
Biz de bir emekliyiz yani.
Eve gittim diyor.
Önü hepsi güzeldi diyor domatesleri, evde çürüktü diyor.
Evet. Bak hep poşet duruyor.
Ablamız emekli, emekli, emekli.
Yemin ederim duruyor poşet.
O yüzden kimse aldatamaz kardeşim. Bu tezgaha da bir deneme yapacağız ve pazarcı bunu bilecek artık. Yeter.